I know I wanna, could you be the one? Good, good. Good, good. Could you be the one?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayasız, çok pratik dereotlu poğaçalar yapacağız. Videomu izlemeden önce abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Eritmiş olduğum 100 gram tereyağını kabıma aldım. Sonrasında ise 2 adet yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri için ayıracağım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 2 tatlı kaşığı tuz, kabartma tozu ve 2 yemek kaşığı sirke atıyorum. 1 demet de dereotu ince doğranmış şekilde. 5,5 su bardağı unumu eliyorum. Şimdi yoğurma işlemine başlıyorum. Yavaş yavaş yoğuruyorum. Hamurumuz oldu. Orta kısmına evinizde bulunan herhangi bir peynir olabilir. Şekillerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hızlı hızlı şekillendirmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar ayırmış olduğum yumurta sarısını üzerlerine süreceğim. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında 20-25 dakika pişecektir.
Şimdi birinci tepsi fırına gitti. İkinci tepside şekillerini farklı görmeniz için farklı şekiller yaptım. Evet arkadaşlar, dereotlu poğaçalarımız hazır. Mayasız olduğu için çok çabuk oldu. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Yapan beğenen herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.